Solda solda.
Baba.
Kanka bu çocuk sevmiyor.
Kanka beni Ben, ben gidiyorum ya, yok.
Helal lan, çok iyisin.
Bakalım. Ultim
Oğlum adama yardım.
Yerde. Bu
Helal, çok iyisin.
Heaven var.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Her tarafı dolaşmış ya.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
İndi. Dolduruyorum. Birini vurdum. Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dört etti.
Tamam kaşım.
Ay önümde bekliyormuş.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Buradan gelmiş.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Tam kafadan.
Jet bir can.
Çok geç.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Nerelisin? Diyarbakır. Muş, Bitlis. Batman
Aşağı in aşağı in pezevenk aşağı in.
Batman, Batman, amına koydum Batman.
Aşağı in yarrım. Sen az aşağı da dedim amına koydum ne Batman biz Batman'da. Çekik. Sen amına koy.
Ya dur şunu yarram.
Orospu çocuğu.
Sen amına
Sen lan sikerim amına koydum.
Bir düşman kaldı.
Siktir git lan pezevenk.
Bir düşman kaldı.
Oh dört. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Zıplayalım.
Tabanca.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Oh be.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bir.
Dur. Aşkım her yerden takılıyor, kıyamam. Güzel. Kör vurdum bu arada.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Vurdum. Burada.
Ezik.
Son oyuncu.
Kör oldum ben.
Bir düşman kaldı.
Şu an.
Ya kanka hayır.
Bela.
Uzunda uzunda.
Helal
Helal.
Helal.
Aşağı niye Ekber Baltacı yazdın kanka? Gaddar mı diyorsun sen? O da orada.
Rakip base'de, rakip base'de. Ulti açtı. Bırak bırak yere bırak altı.
Bu da ranked'da vuramıyor Spike hocam. Tryhard oynuyor, ben anlamadım. Oha bıçak yeseydim var ya, bıçak yeseydim var ya, bıçak yeseydim var ya, bıçak yeseydim var ya.
Solda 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 solda.
Çocuğu! Çocuğu!
Oha. Hile hile.